Şimdi input fonksiyonuna bakalım arkadaşlar. Daha önce biz print fonksiyonunu görmüştük. Ne demiştik print fonksiyonu ile ilgili? Ekrana çıktı almamı sağlayan fonksiyon. Fonksiyonlar deyince parantezler olduğunu söylemiştik. Type fonksiyonu görmüştük. Ne yapıyordu? Bize değişkenlerin türlerini gösteren fonksiyondu. Yine bakın parantez olduğunu görüyoruz. Bu sefer input fonksiyonunu kullanacağız. Ve aynı zamanda int fonksiyonunu da kullanacağız. Int fonksiyonu ne yapıyordu arkadaşlar? Bu da dönüştürme, convert işlemi yapıyordu. Şimdi input fonksiyonuna bakacak olursak, ben bir a değişkeni yazdıktan sonra input yazdım. Fonksiyonu açtım ve arkasından bir ifade yazdım. Bir sayı giriniz dedim. Daha sonra iki tane nokta koydum. Burası string bir ifade değil mi? Yani ben burada bir ifade yazdığımda bunu string olduğunu, bu şekilde tırnaklarla yazdığımda string olduğunu zaten biliyorum. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda, bakın çalıştırdığımda bir sayı giriniz dedi. Ben buraya geldiğimde, tıkladığımda bu input fonksiyonu benden bir sayı istiyor. 12'yi girdim, bitirdim. Daha sonra hiçbir işlem yapmadığım için program Enter'a bastığım anda bitti. Peki ben bu print a dersem, yani bu input'tan gelen sayı a değişkenine atanacak. Hatta artı 5 diyelim. Çalıştırdım. Bir sayı giriniz dedi. 12 girdim. Bakın benim için hemen bir hata verdi. Ne hatası verdi? Hata şu arkadaşlar. Input'tan gelen değer string bir ifade. Onun için ben ilk önce toplama işleminden ziyade çalıştırdım. Bir sayı giriniz dedi. 12 girdim. Sayıyı direkt gördüğünüz gibi bir string ifade olarak bastırdım. Ama ben bunu şu an işlem yapmaya çalıştığımda sıkıntı yaratıyor. Ben string ifade ile integer ifadeyi toplayabilmem için dönüşüm yapmam gerekiyordu. Onun için ne yapacağım? Int dedikten sonra şöyle burası a olsun. 5 ile a'yı toplayacağım. 5 artı int a. Şurası a oldu. Arkadaşlar input fonksiyonundan gelen değer string'tir. Sayı da girseniz. Çalıştırdım. Buraya dedim ki 12. Bakın işlem olarak direkt toplamı yaptım. Yani burada 12 sayısını girdiğimde 5 ile toplayıp ekrana yazdım. Ben bu input fonksiyonu komple int fonksiyonuyla da çevreleyebilirim. Daha sonra bir dönüşüm yapmak zorunda kalmam. Ama bu sefer sayı yerine Karakter girildiğinde dönüşüm yaparken direkt orada hata alacağız. Şimdi ben bir sayı giriniz dediğimde hemen şöyle birinci sayıyı giriniz yazayım. Birinci sayı. Birinci sayıyı giriniz dedim. Arkasından bir B değişkeni tanımladım. Bunu da integer çevireceğim. Input fonksiyonu kullanacağım. Input fonksiyonunda da dedim ki ikinci sayıyı giriniz. Şimdi daha sonra bu iki sayıyı A ve B'yi, A artı B iki sayıyı toplayacağım. En basit algoritma, kullanıcıdan istenen iki sayının toplamını ekrana yazdıran programı yazınız. Bu kadar basit. Çalıştırdım. Hemen 12 yazdım. Diğer sayıyı 13 yazdım. Bakın iki sayının toplamını ben ekranda yazabiliyorum. Burada artık her türlü işlemi yapabileceğiniz bir ortam mevcut oluyor sizin için. Burada unutmamamız gereken şey buradan gelen değer şu input değeri. Bakın ben şimdi hemen onu göstereyim. String bir değer. Ben buraya Ali yazdım. Bana hata verecek. Neden? Çünkü integer değişkene çevirdiğim için o string değer hatalı olarak karşıma hatayı gösterecek. Şimdi input birinci sayıyı giriniz dediğinde ben hemen buraya eğer string bir ifade bastırmak istiyorsam dönüşüm falan yapmama gerek yok. Ali Erbey yazdığım anda çalıştırdım. Pardon, şimdi bir daha çalıştıralım. Şöyle yapalım. Ali Erbey yazdığımda karşımda Ali Erbey'i de görmüş oluyorum. Burada unutmamamız gereken şey input'tan gelen değerin string bir değer olduğu, eğer matematiksel işlem yapılacaksa integer bir değişkene çevrilmesi, integer değişkene dönüştürülmesi gerektiğini unutmayınız arkadaşlar.